Ben bu jelibonun Türkiye'ye geldiği sene ilk reklamlarında oynayacaktım. Bir şey diyeceğim. Şimdiden çok iğrenç gözüküyor bence. Dikkat et de. Dostiler, geçtiğimiz günlerde ben acayip bir TikTok videosu gördüm. Ben bu TikTok videosunu gördüm ve çok şaşırdım. Dedim ki bunu neden içiyorlar ya? Neden içiyorlar böyle bir şeyi? Sonra TikTok'ta gezinirken durmadan bu videolar <laughs> karşıma çıkmaya başladı. Herkes ruh hastası gibi bunu içiyor arkadaşlar. Bu şaka gibi. Tabii ki de bize bunu yapmak düşer dedim. Büyük ihtimalle ömrümüzü kısaltacağız. Ama kanalım için sarar. EUFC arkamdaysa <laughs> her zaman yaparım. Çok korkuyorum gerçekten bunu yapacağım için. Çok az korkuyorum aslında, çok da değil. Ne bileyim hani hiç böyle Red Bull'la Sprite birleşince nasıl olur diye düşünmedim. Acaba bu içeceği kim buldu? Ama arkadaşlar benim kameram şu anda teknik serviste olduğu için ben bu küçük gimbal'lı kamerayı kullanıyorum. Telefonumun da desteğiyle birlikte size bütün bu iğrenç karışımı çekip göstermeye çalışacağım. İğrenç bir korku var içimde. Sanki onu içince böyle ne bileyim böyle kusacak bir şeyler olacakmış gibi. Çok saçma bir şekilde çok beğenebilirim. Çok beğenirsem daha da kötü olur benim için. Yani çok saçma bir durumdayım. Evet arkadaşlar, telefon kamerasına geçtim. Büyük bir prodüksiyon çalışması var şu an burada, anlatamam. Şu ışığı da açayım mı? Mendebur Lemur'un aldığı ışıktan buldum arkadaşlar. Ben iyice Mendebur Lemur fanı oldum. Şöyle koyarsam, aa 100.000 plaketimi asmamışım. Cix duruyor değil mi? Göremiyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, gerekli olan malzemelerimizin iki tanesi şu an bende yok. Hemen onları Getir'den sipariş ettim. Annem bir tanesini içmeyeyim diye atmış. Bu mavi enerji içeceği var ya. Kolalı jelibonu da ben almıştım. Sonra canım çekti, yedim videoyu çekmeden önce. Olabilir böyle şeyler. Bir Red Bull'umuz var. Ben Sprite de almıştım ama onu da içtim. Onun için 7 Up var bir tane. Dolapta var, buldum. Aynı şey. Aynı şey arkadaşlar. Biri Coca-Cola Company'nin, biri PepsiCo'nun. Yani aynı. Burada iki tane önce ekşi sonra tatlı olan jelibonumuzdan var. Size bu jelibon hakkında bir şey söylemek istiyorum. Ben bu jelibonun Türkiye'ye geldiği sene ilk reklamlarında oynayacaktım. Böyle saçma bir anım var. O zamanlar çok dandik bir ajansa kayıtlıydım. Ve böyle işte Muhteşem Yüzyıl Kösem Sultan'da falan yan rol, figüranlık öyle takılıyordum. Sonra bana dediler ki işte bu ürün Türkiye'ye geliyormuş. Hani bunun reklam seçmelerine çağırdılar beni. Zaten sonra esmer bir çocuk oynamıştı reklamında. Belki hatırlıyorsunuzdur. Böyle bisiklet sürüyor. Ondan sonra böyle bir şeyler oluyordu. İşte sonra
Önce ekşi sonra tatlı.
falan diye bir sloganı vardı. Seçilmedim arkadaşlar ben ona. Üzgün müyüm? Yıkılıyorum. <laughs> Yani o zamanlar bisiklet sürmeyi bilmiyordum. Beni yargılamayın. Bisiklet sürmeyi geç öğrendim.
Çıkmayın hemen abonelikten. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi görüyorsunuz hayat beni bu raddeye getirdi. Ünlü bir YouTuber oldum ve önce ekşi sonra tatlı jelibonunu kanalımda tanıtıyorum. Bir tane de kasemiz var. O TikTok videosundakiler böyle hayvan gibi bir kaseye koyuyor ama onlar ev partisi falan vermek için böyle hani dolduruyorlar ya jöleler möleler. Bana bu yeter. Evde annem babam ben yaşıyoruz. Belki onlara denettireceğim. Abi de bu yani. Daha ne kadar ileriye gidebilirim ki? Belki bir de karşı komşunun çocuğu Hamza'ya denettiririm. Çocuk ölür ama Hamza bunu içerse. Gerçekten benim için çok heyecanlı bir serüven. Getir gelince açacağım kamerayı. Merhaba, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Getir siparişlerim geldi. Dünyanın en kötü videosu kaldığı yerden <laughs> devam ediyor. Evet, Getir'den ne aldım? Kolalı jelibon Powerade. Ben hayatımda bunu hiç içmedim. Böyle bir olay var arkadaşlar. Bana bunu sağlıksız diye asla ailem içirmedi. Hemen bakalım tadına. İlk defa içiyorum. Sıfır şaka. Gıda boyalı içme suyu gibi. <laughs> Hiç hoşuma gitmedi. Evet. Şimdi önce bir bunları dökelim bakalım. Bu kadar jelibon yeter mi? Yetmez. Emre Uzunboy spesiyeline yetmez. Evet. Önce ekşi sonra tatlı olan jelibondan da. Ben bunu hiç yemedim. Ya ben hiçbir şey yememiş miyim hayatım boyunca? Hadi bunu da tadına bakalım. Bunu neden yiyorlar ya? Bundan azıcık döküyorum. Ya azıcık dedim. Bunun bir de böyle bu renginden aldım. Aa, bu ekşi değil. Bundan da şöyle atalım birkaç tane. Bu kameranın kaydını mı başlatayım ben? Bir de bunun düşüş anını falan çekmek lazım değil mi? Ben influencer'ım. Her şeyi çekmem gerek. Şu anda içerisi bu şekilde gördüğünüz gibi. Ya ben hangisine bakacağım? Evet, Red Bull'umuzu açıyoruz. Red Bull'umuzu döküyoruz arkadaşlar şöyle. Bir şey diyeceğim. Şimdiden çok iğrenç gözüküyor bence. Birazcık da Sprite veya 7 Up her neyse ondan döküyoruz. Döküyorum. Masaya da döktüm. Birazcık da böyle bundan arkadaşlar. Bu zaten cam sil gibi bir şey. Bununla cam silinir. Ben hayatımda bu kadar kötü bir karışım görmedim. Şu anda kendimi canın kusmuğunu içiyormuş gibi hissediyorum. Hadi içelim şimdi bunu da, bardak getirmedim ben. Evet, Amerikan liselerinin vazgeçilmez karışımını içmek için bir kaşık ve bir çay bardağı getirdim. Çok yavaş yavaş doluyormuş ya. Jelibon da atayım mı azıcık? Şirineyi yaratan Gargamel gibi hissediyorum. Hani yeni bir canlı oluşacak burada. Evet arkadaşlar, hazır. Ya ben bunu beğenmekten çok korkuyorum. Yemin ederim başım döndü ama stresten, bundan dolayı değil. Yani bu öldürür bence. Fazla içilirse gerçekten öldürür. Red Bull falan sağlıksız. Ya bir garip. Beğendim ya. Of. Beğenmemeye çalışıyorum hala ama beğendim gibi. Annemlere de içireceğim.
İçmem ben onu.
<laughs> Ya lütfen hadi.
İçmem lan ben onu.
Sırayla deneyeceksiniz. Ya hadi ya hadi.
Ne bu?
Güzel bir içecek. Ben hazırladım. <laughs> Ben içtim bu arada. İçip geldim. Dikkat et de. Nasıl?
Acayip bir tadı var lan bunun.
Kötü mü?
Kötü değil de.
Ya nasıl değil işte.
Ne bu ya?
İçinde size ne olduğunu...
Aa, içmem ben bunu.
Ne oldu?
Çok kötü bu.
Arkadaşlar ben artık çok sıkıldım. Hep böyle başlarken çok iğrenç olacak, beceremeyeceğim, çok şey olacak falan deyip yanlışlıkla çok beğenmemden çok sıkıldım. Ben bunu maalesef beğendim ve yapan insanların şu an manyak olduğunu hiç düşünmüyorum. Onun haricinde ilk defa deneyimlediğim Powerade'i aşağıdaki linkten alabilirsin. <laughs> Yani ben bu garip içeceğe, buna ne denebilir? TikTok aşuresi. <laughs> Sana bundan sonra TikTok aşuresi diyeceğim. Ben TikTok aşuresine Ohannes veriyorum. Arkadaşlar saat gece 2 çeyrek şu anda. Annem saçımı düzleştireceğini söyledi. Yani saçım hafif böyle çok bazı bölümleri dalgalı ya, aslında düz gibi. Hiç iyi değiliz herhalde gece gece bunu yaptığımız için ama yapacağız aslında. Annemin bana bunu yapmasındaki en büyük sebep Dyson'dı değil mi? Dyson yeni bir alet çıkarmış, böyle saça bir şey yapmalı falan. Annem de her gün beni darlıyor.
Bana al onu, Emre bana şunu al.
Anne çok korktum. Saçım falan yanmaz değil mi? Anne ne yapıyorsun şu an? Kulağım yanacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Ne çirkin bir şey oldum. Daha da çirkin bir şeye dönüştüm.
İstiyorsun diye.
Şu an şeyim ben baya hani akşam 6'da düğün var. Öğlen 12'de gitmişim, hazırlıklar başlamış. Stili bu tam. Daha da kötüleşiyor mu saçım? Akasya durağında Sinan'ı hep kaçıran adam böyle bir saça sahip. Evet arkadaşlar, 1,5 saat önce annem saçıma fön çekiyordu. İş bir anda döndü dolaştı. Saçımı ördük. Yani iş nasıl bu raddeye geldi ben hiç bilmiyorum. Şu an saçımdan memnun muyum? Beynim sıkılıyormuş gibi böyle çok kötü. Saçımı açmayacağım. Bu saçla uyuyacağım. <laughs> Bakalım uyandığımda, açtığımızda nasıl olacak? Umarım uyurken açılmaz. Arkadaşlar günaydın. Yani hayalim bu değildi. Ben yattığım zaman diyordum ki işte uyanırım böyle örgülerim hafif açılmış olur falan. Tipe bakın. Yani tatsız biraz. Hani saçım güzel olacaktı ya açınca. Evet dostlarım, ben videoyu kapatmayı unutmuşum sinirle. Çünkü gerçekten yani bütün ümidimle yattım gece ve saçlarım o şekilde uyandım. O içeceği de bir daha yapmayacağım. Siz de yapmayın hiç. Tadı ama güzel oluyor yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.